Ne yapayım, evde canım sıkılıyor.
Evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.
Sayın Tekvando hocam başlayın, evet. Başlayın hocam.
Helal sana.
Hayt be. Alkış.
Evet. Ya dede sen
Servis sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
Ya hadi koy bakalım maşallah.
Ya ben bilip durum her şeyi biliyorum.
Kylie dudak challenge. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bülent Ersoy gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim babam kimdi peki?
J.F. Kennedy abi. Bak ben senin babanı tanıyorum değil mi?
Amiral Paşa'ydı. Dedem kim?
Deden de J.F. Kennedy.
Amiraldi.
Evet.
Yönetim.
Annen de Annen de J.F.
Dünyada yönetim.
Kennedy'ydi.
Yönetim.
Evet.
Sen kimsin?
Ben şeyim, Abraham Lincoln.
Ben kimim?
Sen de J.F. Kennedy.
Yönetimim.
Evet.
Yönetimin kendisi.
Aynen.
Sen kimsin lan?
Ben Abraham Lincoln'um.
Ne Abraham Lincoln'u ya? Sen
İngilizce de biliyorsun. Yabancı.
I call it for this and call it night. The first thing you have call.
Ne demek?
I don't speak thank you. I don't know and why.
Evet.
You and why? My name is Ramazan.
Ha, my name is Yes.
Yeah. You have to on the life.
Evet.
Supposing you have call, no and one L call.
Evet.
Okay?
Okay.
Ben gidiyorum, işim var.
Evet, şimdi dolgumuz tamamlandı. Bir yüksekliğimiz var mı diye bakacağız. Bir kağıt sırtıracağım. Bunu tak tak bir ısıralım lütfen. Evet, ısıralım. Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi. Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız, sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet. Beyefendi.
Abi 1 milyon dolar olsa ne yaparsın?
1 milyon dolarım olsa valla ev alırım, rezidans alırım. Ondan sonra yaparım kendime sarışın bir Rus manita. Onunla birlikte hayır kurumlarına bağışlarım. İhtiyacı olanlara dağıtırım.
Vallahi bir şey dedim yok. Sen oyun sensin. Buna bak ya, Apo gördün ya. Herkes birbirine çarpılıyor ya. Ben alt dedim değil mi? Sen ya keşke sen buraya aldın ama.
Bir tane aldım ha. Şunlar çıkarsın. Bunlar kaçta kaldılar?
Bir de.
Ne biçim kağıt öyle ya? Ne biçim kağıt yapmış?
Var mıymış?
Hayır, size
Ya.
Bakın ana.
Ya canlı canlı. Beğendik beğendik. İyi iyi, adamın kralı. Adamın kralı beğendik.
Korkma korkma korkma. Korkma kızım korkma. Öpecek. Korkma öpecek.
Sen de ona çehre kır oğlum.
Korkma.
Korkma oğlum sen de ona. Öpüşün bir ha. Ha. Oh. Ha bak okşuyor seni ha. Hacı Veli korktu ama bu korkuyor.
Hadi sen de yanaş yanaş yanaş.
Allah aman aman bu kadar Hacı Veli. Torun torun bunlar da korkuyorlar diyorum çocuklar. Ama çok güzel bir şey bak öpüyor ha. Adam lan vallahi adam lan. Yok hayır abi şunu üstüne geçirmişler adam ya. Adam abi. Adam. Vallahi ben ilkin robot sanıyordum. Sahiden adam var bunun içinde. Lan ne robotu ya?
Yalnız akşamları erken eve niye gitmiyorsun? Yengemi üzüyor musun?
Yok gidiyorum ben akşam erken eve gidiyorum. Yengen seviniyor ben geldim diye.
Yemin et.
Yemin olsun.
Ama şu anda sinyal geldi. Dün akşam eve geç gitmiş.
Ne sinyali ya? Kapkalı diye bizi kandırıyor ama helal olsun valla. Vallahi güzel yapmışlar.
Benim adım Robotman. Yarı insan yarı robotum. Anam Marslı, babam Karslı.
yarı insan, yarı robot ya, tamam.
Nere Karslı yetimin de aynı.
Anam Marslı.
Ya ağzında dişler ne belli de bu boyayı nasıl çıkaracaklar?
Çünkü ben yarı insan yarı robotum. Android'im ben.
Kandırıyor.
Valla bugün benim doğum günüm.
Tamam oğlum yaptık bir hata ya. Yüzümüze vurup durma ya.
Eve ekmek getireceksin tamam mı çalışıp?
Tamam.
Para kazanman lazım tamam mı?
Tamam.
Bundan önce hiç sen eve çalışıp bir şey getirmedin. Hep bir hazırdan yedin.
Yok.
Ha yok işte paraya getirmeyeceksin tamam mı bundan sonra?
Nerelisin?
Ben. He. İki memleket var. Akçarar Cafana. Anne. Akçarar baba Cafana.
Sen nerelisin Yaga? Yaga sen nerelisin?
Ben Pütürgeli abi.
<laughs> Neresinden Pütürge'nin?
Merkez.
Anlan sen nerelisin kardeş?
Şeytan nereli?
Ne diyorsun kızı şıpıdış bıkıdıbış? Ne diyor Tuğçe sıdıkış bıkıdış?
Memleket nere?
Abi Urfalıyız biz ezelden yani peygamberler şehrinden yaşadık, geldi buralara İstanbul'a gurbet ellere abim benim.
Kadir bir Hintli ol bakayım. Çince ol bakayım. İspanyolca ol. Arapça ol.
حبيبي أبامش.
Urfa yap bakayım.
Abim benim vallahi seni seviyor, sayıyor, buralara geldi. Seni gibi bir abiyle tanıştık, kardeşlerimizin yanına geldik. İnşallah bir gün çiğ köfte yoğurur, beraber yeriz abim benim ya. İnşallah bekliyor.
Bir kibar ol bakalım.
Efendim yani bizim çiğ köftemiz meşhurdur Urfa'da yani çok severiz biz. Siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan şeref ve onur duyuyoruz. Teşekkürler.
Vallahi çek. Vallahi kart çekiyorsa var. Aleykümselam.
Sen sıkı tut önüne bak, çık oradan. Allah'a emanet. İki tane hadi çabuk ol. Abi sağ olasın, güle güle. Bak buraya. Hoca dur sen sıkı tut önüne bak, çık oradan. Çık oradan, bu bir tanesi. Bu ikinci tanesi, çabuk ol hadi. Hadi nasıl biraz çabuk ısındır biraz. Al şunu hadi çık oradan. Gel. Oğlum bırak şimdi bir tane bir tane gel bu tarafa gel. Gel. Gel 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 hadi gel. Bak gel gel gel. Hadi. Gel buraya çabuk ol hadi. Hadi gel. Uzat elini bana gel. Çık oradan. Oğlum çık oradan.
Sepeti 1. Saplarını kapatıyorsun, abajur oldu 2. Tencere altı 3. Ayaklı şekerlik 4. İnce belli sepet oldu 5. Minyatür ufak sepet oldu 6. Masaya çiçek konuluyor 7. Meyve tabağı oldu 8. Resimlik çerçeve oldu 9. Saksı konuluyor 10. Ütü ve çaydanlık altı 11 şekli geliyor. Bu kadar. Daha da yok. Daha ne olsun zaten. Evet. Çektim mi? Hemen hızlı gimar geçtik bak. Fazla şey harcamayalım da.
Şimdi çivi çivi.